Gecelerim sensiz geçmez ki, gel artık gel. Yarım bıraktığım hayallerim geri döner mi, dön gel. Gecelerim sensiz geçmez ki, gel artık gel. Yarım bıraktığım hayallerim geri döner mi, dön gel. Giden günlerim ah o günler, boşa mı geçti tüm o seneler? Yok artık faydası faydası yok, ah bu kalbim denizimde bir kayıp. Yaralı serim, kan revan içindeyim. Sensiz ben bir içim. Gecelerim sensiz geçmez ki, gel artık gel. Yarım bıraktığım hayallerim geri döner mi, dön gel. Gecelerim sensiz geçmez ki, gel artık gel. Yarım bıraktığım hayallerim geri döner mi, dön gel. Yine de beklerim, deli gibi severim. Dön bana, gül bana, yeter ki gel. Sensiz hayat sanki bir cehennem, ateşi bol dumanı her yer. Dön desem döner misin? Sev desem sever misin? Yoksa bitti mi her şey? Söyle bana güzelim, söyle.